Özellikle şu beraberlikler var ya, bu beraberliğin çok enteresan bir faydası var. Şurada herkes tesbihata iştirak etti. Sadece birisinin duasını Cenab-ı Hak kabul etti. Masum, günahsız diye. Onunki kabul olduğu zaman o biz dediği için buradakilerin tamamının bütün duaları makbul oluyor. Bu kadar, bir de sadece buradakiler değil. Hep beraber şu davaya gönül vermiş insanlar. Şu anda cemaatimizden Kabe'yi tavaf edenler var mı? Orada namaz kılanlar, gözyaşı içinde ağlayarak yalvaranlar, bir tanesinin duası kabul olsa toptan paçayı kurtarıyor. Şirket-i maneviye böyle bir şey. Zincir marketler var. Bir tanesi kar etti mi diğerlerinin hepsine yansıyor mu? Bir tanesinin karını diğerlerine paylaştırırsan bir şey kalmaz ki ya. Ama manevi hasılatta paylaşırken azalmıyor. Elimizde 1 milyon para var. Buradakilerin hepsine dağıtsak herkese az düşer değil mi? Ama şu ortaya bir tane lamba kursak, herkes aynasını çevirse, herkesin aynasının içine lambanın tamamı giriyor mu? Hiç bölünme, parçalanma var mı? Yok. Bak, nur ve nuranilerde bölünme, parçalanma yok. Bir tamamiha. Bugünkü okunan Kur'anların, kılınan namazların tamamının sevabı herkesin hanesine bir tamamiha yazılıyor ya. Melekler yazmaktan yorulurlar yani. Öyle düşünün. Cenab-ı Hak inşallah şu bereketli gecelerin hakkını vermeyi nasip etsin. Bizi de nasiplendirsin inşallah. Nasibimizi kesmesin. Çünkü bu nasip ayrı bir şeydir. Şu an burada bulunmak inanın çok büyük bir nasip. Yani insan buradayken de bunu fark ediyor da ama asıl ahirette önümüzden şu manzaralar geçerken içinde kendimizi arayacağız. Ya ben de orada mıydım acaba? Bir bakacağım ben yokum. Ya ben acaba o gün hangi boş beleş iş beni bu maneviyattan, bu ortamdan, bu tablodan alıkoydu ya? Ben ne yaptım da o akşam o cemaatin, o nurani cemaatin içinde bulunamadım diye Allah muhafaza pişman olacağız. O yüzden şu beraberlikleri artırmak, bir de herkes şöyle yanında bir kişi getirip şu manevi atmosferden istifade ettirse, bir kişi getirip de şu sofradan nasiplendirse, belki de yaptığımız ve yapacağımız ibadetlerin içinde en kıymetlisi o insana vesile olmak olacak yani. Bir kişinin şöyle elinden tutmak, ruhuna dokunmak, o akşam getirip şu ortamdan inşallah istifade ettirmek. Nefis neydi? Aklımız var, kalbimiz var, ruhumuz var, bir de nefsimiz var. Nefis ruha takılmış bir cihaz. Fakat insan nefisle o kadar yapışık ki nefsini kendi zannediyor. O yüzden nefsinin istediklerine canım istedi diyor. Canım, cicim artık nefisle öyle bir muhabbeti kurmuş ki nefsinin arzularını kendi arzuları zannediyor bazen. Çünkü nefisle hiç ihtilafa düşmemiş, hiç ayrışmamış. Halbuki sahabe efendilerimizi anlatırken ne diyor biliyor musunuz? Onlar nefisleriyle aslanlar gibi ömür boyu boğuşurlar diyor.
En büyük düşmanları nefisleridir. Çünkü nefis insandaki hayvanın adıdır. İçimizde bir hayvan var beslediğimiz. Bakın nefsin özelliklerinin hepsini alt alta yazın. Hayvandan hiçbir farkı yoktur. Nefis ani ve fani zevklere müpteladır. O andaki hazzını, zevkini düşünür. Gerisini hiç düşünmez. Nefsin geçmişi de yoktur, geleceği de yoktur. Deveyi yardan atan bir tutam ottur derler. Niye? Deve düşünemiyor mu oranın uçurum olduğunu bilmiyor mu? Uçurum var. Yani biraz sonra o uçurumda yuvarlanarak paramparça olacağını düşünemiyor mu? Hayır. Deve için o anda o yardaki ot, o cazip görünen, ağzının sulandığı, vazgeçemediği, o anda ulaştığında haz duyacağı, zevk duyacağı o ot var ya, ona kavuşmayı düşünür. Bir dakika sonrasında ölecekmiş, kalacakmış hiç düşünmez. Kurbanda hayvan kestiniz mi? Hiç başında durdunuz mu kesilirken? Şimdi yatırırlar hayvanı. Kesilecek biraz sonra bak. Ayaklarını falan bağladılar. Bıçağı tam boynuna vuracaklar. O anda ağzına bir tutam ot denk gelse, üzüntüsünden, kederinden, ya biraz sonra beni kesecekler arkadaş, iştah mı kaldı be der mi? Hiç aklının ucundan geçmez. O anda hala onu yer. Çünkü hayvan anı yaşar. Bir dakika sonrasını hesap edemez. Gençlere bir slogan öğretmişler ya, anı yaşa. Düşünme. Bir gençle otobüste karşılaştık da klasörünün üzerine üniversiteli bir genç yazmış. Düşünme, yaşa, bak hayvanlar da öyle yapıyor. Kainatın en şerefli mahluku kime bakarak hayatını planlıyor? Hayvanlara ya. Bu mu yani insana yakışan? İnsanın şerefine yakışan hayvanları taklit edip de hayattan lezzet almaya çalışmak olabilir mi ya? Yani biz hayvan lezzetleriyle mi tatmin olacağız? Halbuki mahlukatın en şereflisi biziz. Hayvanların hayallerinden bile geçemeyecek muazzam lezzetler var bizi bekleyen. Ama biz, padişah gitmiş köpeğin kabından yemek yemeye çalışıyor. Ya o köpeğin yemi ya. Öyle ya, o nefse hitap eden, nefis dediğimiz o içimizdeki hayvanın yemi. Senin en büyük zevkin nefsinin peşinde koşmak olabilir mi? Nefsinin lezzetleri olabilir mi? Bu kadar dar, bu kadar küçük, bu kadar basit hedeflere yürümek sana yakışır mı ya? Bu nokta çok önemli. Bakın, nefsi terbiye etmek. Neydi şu bardak? Ham madde olarak neydi? Bu cam değil. Porselen ham maddesi ne? Toprak değil mi? Topraktı. Topraktan çıktı. En son bu hale aldı. Terbiye dediğimiz neymiş biliyor musunuz? İlk haliyle, ham haliyle son hali arasındaki bütün işlemlerin toplamına terbiye deniyor. Niye terbiye ediliyor? İlk halinden işimize yarayacak son kıvamını elde etmek için. Bardak lazım bize, toprak lazım değil. Mesela Şu kütük. İlk hali neydi bunun? Ormanda bir kütüktü. Şimdi şu hale gelinceye kadar bir sürü işlem yapıldı buna. Neden bu hale gelinceye kadar ki bu işlemlerin tamamını biz kabul ettik? Çünkü ormanda kütükken bir işimize yaramıyordu. Buraya geldi, masa olarak bizim işimize yaradı. Demek ki işimize yarayacak, bizim için kıymetli olan bir kıvamı var. O kıvama gelinceye kadar ki işlemlerin tamamına ne deniyor? Terbiye. Eti terbiye ediyoruz. Ta ki tam böyle hoşumuza giden lokum gibi bir kıvama gelsin diye. Çünkü ilk halindeyken dişlerimiz kesmiyor veya hoşumuza gitmiyor. İlla onu bir terbiyeden geçiriyoruz. Size soruyorum. Mesela tavus kuşunun ilk hali nedir? Yumurta. Yumurtadan tavus kuşu oluncaya kadar ki işlemlerin tamamına terbiye deniyor. Fakat çok gariptir. Biz genelde ham maddenin kendi cinsinden mamuller terbiye ederiz. Mesela çamurdan bardak terbiye ederiz. Hamurdan ekmek terbiye ederiz. Cenab-ı Hak yumurtadan tavus kuşu terbiye ediyor. Allah Allah. Bir çekirdekten dağ gibi bir ağaç terbiye ediyor. Aman ya Rabbi. Bir damla atılmış pis sudan insan terbiye ediyor. Gören göz, duyan kulak, duygulanan gönül. Aman ya Rabbi neler ya. Bütün bunlar hepsi birer terbiyeymiş. İnsanın vücudu da bir terbiyenin sonucu mu? Kuru fasulye pilav yedik, bir terbiyeden geçti. İnsan oldu, doğru mu? Şimdi soruyorum. Kainatta her şey bir terbiyeden geçiyorsa, her şeyin ulaşması gereken bir nokta var ve o noktaya ulaşıncaya kadar ki gördüğü bütün işlemlere terbiye deniyor. Her şeyin terbiyeden geçtiği kainatta insanın terbiyesi nedir? Bu bardak olmak için çamurluktan bardaklığa terbiye edildi. Tavus kuş yumurtalıktan tavus kuşluğuna terbiye edildi. Çekirdekten ağaç terbiye edildi. Bir damla sudan insan bedeni terbiye edildi. İnsandan ne terbiye edilecek? Çamur bardak oldu. Bardak olmak için terbiye edildi. Yumurta tavus kuşu olmak için terbiye edildi. Çekirdek ağaç olmak için terbiye edildi. İnsan ne olmak için? İnsanı kamil. İnsanı kamil dediği, insan kelimesinin tam karşılığı insanı kamilmiş. Onun da tam karşılığı kimmiş biliyor musunuz? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Tam insan. Bizim insanlığımız var. Bir de Cenab-ı Hakk'ın bizden beklediği insanlık var. Rol model. Cenab-ı Hakk'ın bizi görmek istediği çıta. Tam kıvamında bir insan. İnsanlık hangi bileşenlerden oluşuyorsa şefkat, merhamet, adalet, izzet, şeref, namus sayın. Bir de bu bileşenlerin kıvamı lazım. Hangisinden ne kadar? Kıvamı da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yüce ahlakıymış ya. Ne ifrat, aşırı, ne tefrit, aşağı. Tam vasat. Festakim kema ümirt. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol diyor. Çekirdeklerin topraktan çıkınca alacakları bütün haller, vaziyetler, şekiller, tavırlar tamamı yazılmıştır. Onun dışına çıkamaz.
Yumurtanın da kabuktan çıktıktan sonraki alacağı haller, vaziyetler, renkler, şekiller, büyüklükler tamamı yazılmıştır. Onun dışına çıkamaz. Her şey de böyleymiş. Cenab-ı Hak her şeyin terbiyesini onun içine derc etmiş, yazmış ve iradesiyle kendi yazılan fıtratının dışına çıkma ihtimali yok. Yani tavşan dünyaya geldi ama ya bu tavşan aslan olmuş. Olamaz. Tavşan tavşan olarak doğar, tavşan olarak ölür. Yani onun için çizilen rotanın dışına çıkma ihtimali yok. Ona yazılan fıtratın dışına çıkma ihtimali yok. Fakat insan öyle değilmiş. Mesela tavşan olarak doğan tavşan olarak ölüyor. Aslan olarak doğan aslan olarak ölüyor. Kedi olarak doğan kedi olarak ölüyor. Ama insan olmak için doğan insanın en büyük gayesi insan olarak ölmek. Çünkü bizim önümüzde seçenekler sonsuz. Mesela insan fıtratının şöyle bir özelliği varmış. İnsanın kelime anlamı nisyan demektir. Unutmaktan gelir ama başka bir felsefede de mantıkta insan belirsizlik demektir. İnsan belirsizdir. Mesela aslan deyince bellidir. Tilki deyince bellidir. Bütün tilkiler aynıdır. İki çizgi arasındadır yani. Birbirine çok yakındır. Ama insanın tilkisi var, bütün tilkilerden daha kurnaz. İnsanın aslanı var, bütün aslanlardan daha vahşi. İnsanın çakalı var, bütün çakallardan daha çakal. İnsanın sırtlanı var, bütün sırtlanlardan daha hain. Bakın insan diğer hayvanların kulvarına girdi mi hepsini geride bırakıyor. Ve bu kadar seçeneklerin içinde hepsi olabilecek bir mahiyet, insanlık mahiyeti. Yani şöyle sıralanmış bütün hayvanların kostümleri, hangisini giymek isterse giyebilir insan. Girdiği kulvarda o hayvanları geride bırakabilir. Hepsinin daha ilerisine geçebilir. Hani diyorlar ya adamın kafasında 40 tane tilki var, hiçbirinin kuyruğu birbirine değmiyor diye. 40 tilkinin yapamadığı, gösteremediği kurnazlığı gösterebilir, insanları aldatabilir. Ama bakın bütün bu seçeneklerin hepsi, her biri olabilecek mahiyetteki insana insan olmak ve insan ölmek emredilmiş. Bakın herhangi bir yola girmemize gerek yok. Zaten doğarken İslam fıtratı üzerine doğmuşuz. Bize insan ol demiyor Cenab-ı Hak. Sadece insanlıktan çıkma yeter diyor. Sadece yoldan çıkma. Hatta hatta insana diyor bir aralık ahirette kaybettikleri gösterilir. Eğer kaybetmeseydin seni böyle bir saltanat bekliyordu. Bakın biz kazanmanın mücadelesini vermiyoruz. Kaybetmemenin mücadelesini veriyoruz. Zaten yoldan çıkmasak kazandık ya. Dünyaya geldiğimiz gibi tertemiz gidebilsek var ya, kirlenmeden şu bataklıktan bir çıkabilsek, kirlenmiş, pislenmiş, paslanmış, perişan olmuş bir ruhun arınma mevsimi, temizlenme mevsimi. İnanın hani bunca yıldır kaçırdığımız fırsatlar var, girdiğimiz günahlar var, pişmanlıklarımız var, kaybettiğimiz yıllar var. Hepsinin tamamını telafi etmek mümkün. Dünyaya yeni gelmiş tertemiz bir bebek gibi Mis gibi tertemiz, ak pak bir amel defteriyle çıkmak mümkün ya. Hadi sil baştan. Yeniden artık tecrübeli ama günahsız. Cenab-ı Hak vaat etmiş ya. Çok mu zor kendimizi affettirmek? Cenab-ı Hak affetmek istiyor ya. Üst üste kampanyalar açıklıyor. İnsanda çok enteresan damarlar var abi. Adam piyangoda bilet alıyor. Diyor ki şansımı ikiye katlamak için bir bilet daha alacağım diyor. Bak şansını ikiye katladı. 50 milyon kişi bilet almış. 50 milyonda birdi şansı. Şimdi 25 milyonda bir oldu. Çok şanslı oldu şimdi. 4 bilet alıyor adam. Şansımı diyor 4'e katladım. 10 milyonda bir kişi. Allah Allah. Farz et ki denk geldi. Ver elini Miami. Dünyanın neresi varsa gez, toz, ye, iç. Sonra en fazla ne yapabilir? En fazla senin 50-60 senelik hayatını değiştirebilir. Onu da Milli Piyango çıkanların son durumlarını internetten yapmışlar böyle. Her sene büyük ikramiye çıkanların son halleri diye. En fazla elindeki parayı tutabilen 4 sene tutmuş, biliyor musunuz? Enteresan bir şey. Yani ben onlar gibi yapmam abi. Ben aldığımı yatırıma çeviririm. Yap bakalım haramdan gelen nereye gidecek bir gör. Allah muhafaza. Ona rağmen insanlar ümit bağlıyorlar ya. O gece hiçbir iş yapmıyor adam. Oturuyor televizyonun karşısına. 10 milyonda bir ihtimal var. Onun için heyecanlanıyor ya. O biri ben olacağım. 10 milyonda bir. 100 bilet alsa adam milyonda bir oldu diyelim. 1000 tane bilet alsa evini, arabasını sattı, hepsini bilete yatırsa ne olur en fazla ya. Bakın şimdi Ramazan-ı Şerif'in ikinci yarısında arayın diyor Leyle-i Kadri. Tam 1000 aydan hayırlı. 80 sene ahirette böyle ameller teraziye konduğunda bir gram amel için yanıp tutuşacağız ya. O anda Kadir gecesini getirecekler, teraziye bir koyacaklar, bütün dengeleri alt üst edecek. Düşünün mesela 15'te bir ihtimal. İkinci yarısında arayın diyor ya, Peygamberimiz Aleyhisselam diyor ki hadi gücünüz yetmezse diyor ben size bir tüyo daha vereyim. Son 10 gün diyor. Aman ya Rabbi ya. Onda bir ihtimal ya. 80 sene ibadetle geçmiş bir ömrü kazanıp da ebedi hayatını garantilemek. Hadi diyor bir tüyo daha vereyim tek gecelerde diyor. Daha ne istiyorsunuz ya? <laughs> 5'e indi ya. Onu da daha indirmesin de 5 geceyi bari. Yani böyle bir fırsat var elimizde ya. Cenab-ı Hakk'ın bize vaat ettiği ebedi bir hayatı kazanmak fırsatı elimizde ya. Şimdi bir de üst üste açıklanan bu kampanyalara hiç itibar etmeyip de Kadir'miş, Berat'mış, Regaib'miş, şuymuş, buymuş hiç umrunda olmayıp da o geceleri sair geceler gibi yastık yorgan geçirse bir insan veya boş malayani şeylerle geçirse, Neye benziyor biliyor musunuz? Tam böyle ölmek üzere olan, can çekişen bir çocuğa doktor ilaç yetiştiriyor. Hemen şunu kullan da kurtul diye. O da doktoru elinin tersiyle itiyor. Lazım değil. Ya doktor diyor ki bana lazım değil, Allah aşkına senin için bu ya. Şunu iç de kurtul diye ısrar ediyor. Üst üste. Yok. Cenab-ı Hakk'ın bu kampanyalarına itibar etmemek de, hediyelerine değer vermemek de Allah muhafaza, o da çok dehşetli bir kayıptır yani. Sadece kayıp değil, Allah'a karşı da hürmetsizliktir. Ramazan-ı Şerif adeta bir ahiret ticareti için gayet karlı bir meşher, bir pazardır. Mevzu oraya geçti. Ve uhrevi hasılat için gayet mümbit bir zemindir. Ve neşv-ü nemâ-i a'mal için bahardaki mâ-i nisandır. Saltanat-ı rububiyeti ilahiyeye karşı ubudiyeti beşeriyenin resmi geçit yapmasına en parlak kutsi bir bayram hükmündedir. Ve öyle olduğundan yemek içmek gibi nefsin gafletle hayvani hacatına ve maleyani ve hevaperestane müştehiyata girmemek için oruçla mükellef olmuş. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.